Sovyet Rusya, 20. yüzyılın en etkileyici ve tartışmalı güçlerinden biriydi. 1917'deki Ekim Devrimi ile kuruldu. Bu devrim dünya tarihini değiştirdi. Komünizm ideolojisi birçok ülkeyi etkiledi. Sovyetler Birliği geniş toprakları ve zengin doğal kaynakları ile dikkat çekiyordu. Ancak bu gücün arkasında büyük bir baskı ve sansür vardı. İnsanlar fikirlerini özgürce ifade edemiyordu. Sovyet Rusya'nın uzay yarışı insanlık tarihinin en heyecan verici anlarından biriydi. 1961'de Yuri Gagarin uzaya giden ilk insan oldu. Bu başarı dünya genelinde büyük bir etki yarattı. Fakat bu başarıların altında yatan acı gerçekler de vardı. Ekonomik zorluklar ve siyasi baskılar halkı zor durumda bıraktı. 1980'lerin sonlarına gelindiğinde Sovyetler Birliği'nin çöküşü başladı. Ülkede yaşanan değişimler sadece Rusya'yı değil tüm dünyayı etkiledi. Bugün Sovyet Rusya'nın mirası hala tartışılıyor. Geçmişin izleri günümüzde bile hissediliyor. Bu karmaşık tarih birçok soruyu beraberinde getiriyor.